Bu son derece güzel klipten sonra geldik programın son bölümüne. Evet, Vodafone Start ağırlıklı olarak Formula 1 programı ama böyle zarif, böyle güzel konuşan konukları bulunca ve de eski dostları bulunca tabii haliyle ağırlıklı olarak rally konuştuk. Umarız sizi sıkmamışızdır ama bizim misyonumuz otomobil sporunun her dalını sevdirmek, her dalından bahsetmek ve her şeye yer vermek. Formula 1 bu hafta sonu Japonya Grand Prix'si yapılıyor. Uzun bir aradan sonra ilk defa Suzuka'da bir yarış koşulmayacak. Bir başka pistte koşulacak. Yarışın başlama saati pazar günü Türkiye saatiyle 7.30. Evet, tam 7.30'da pazar günü erken saatte başlayacak. Tabii Japonya'nın bize olan uzaklığından kaynaklanıyor bu. Formula 1 severleri ekran başına davet ediyoruz. Vodafone McLaren Mercedes takımının liderliği sürüyor diyeceğim ama şampiyonluk umudu yok. Çünkü tüm puanları silindi. Sadece liderliği pilotlar sürdürüyor. Fernando Alonso ikinci sırada, çaylak sürücümüz Lewis Hamilton birinci sırada. Bakalım Japonya'da klasman değişecek mi? Sizin Formula 1 ile ilginiz ne seviyede? Begüm, senden başlayayım.
Ben söyleyebilirim. Ben Formula pek sevmiyorum ama tabii ki Türkiye'ye geldiği ve İstanbul'daki ilk Formula yarışında tabii ki koşarak gidip tanık olmak istedim. Ama ondan sonra ben MotoGP ile daha çok <laughs> ilgileniyorum işin doğrusu. Ben pist yarışından çok haz etmiyorum çünkü. Ama Formula'yı yani bir motor spor aktivitesi olarak bakıyorum ne yapıyorlar, nedir, ne değildir diye ama çok beni cezbeden bir spor dalı olduğunu söyleyemem.
Zeynep, sen ne söyleyeceksin Formula ile ilgili?
Benim de tek hatırladığım Michael Schumacher'le el sıkışıp <laughs> fotoğraf çektirdiğimizde. O kadar. Onun haricinde benim de Formula'yla pek bir ilgim yok. Kemal çok seyrederdi, hala seyrediyor. Yani evdeki ilgi o kadardı ama ben ilk yarışta buraya gitmedim bile. Yani Formula'yla, pistle benim de alakam yok. Yani geçen sene baktığımı, yarıştığımı <laughs> söyleyebilirim ama yani hani, ayrıca Formula pistinde de yarıştım tabii, o da çok güzel bir ayrıcalıktı o tarihte ama Formula'ya kalmadım, seyretmedim bile gerçekten.
<laughs> Söyleyebiliriz ama.
Çok uzak ama muhtemelen çok farklı bir zevki olan spor olarak görüyorum.
Evet, Japonya'daki yarıştan biraz daha bahsedeyim. Formula konuşmaya devam edeceğiz. Fuji pistinde yapılıyor bu hafta sonu yarış. Pistin uzunluğu 4.56 kilometre. Toplam 67 tur atacak pilotlar. Yarışın mesafesi ise 305 kilometre. 2007 sezonunun 15. yarışı olan ve 30 Eylül Pazar günü sabah saat 7.30'da koşulacak olan Japonya Grand Prix'te bundan önceki yarışlarda olduğu gibi herhalde bize son derece keyifli anlar yaşatacak umudundayız. Peki böyle bir taraftarlık var mı? Şu takımı tutuyorum, bu pilotu tutuyorum gibi.
Ah keşke olsa, renkler var hoşlandığımız. <laughs> İşte pilotların hani tipine bakarak birkaç <laughs> bir şey söylemek mümkün benim adıma ama ben McLaren'in puanlarının silinmesiyle çok ilgilendim.
Evet, onu bir...
Hukukçu olarak tabii hani rekabet ve hukuk adına çok ilgilendim, çok ilgimi çekti ama onun dışında hani öyle bir fanı olduğum biri yok. Rallilerde var da hani Formula'da yok.
Peki bu dönem rally'de kim?
Zeynep. <laughs>
<laughs> Dünya Rally Şampiyonası'nda peki?
Dünya Rally Şampiyonası'nda da aslında gençlerden ben çok yetenekli arkadaşlar <laughs> olduğunu düşünüyorum ama hani bir isim vermeye gerek yok. Otomobiller daha hani etkili. Zeynep girerse Zeynep'i tutacağım ama.
Zeynep sen ne diyeceksin Dünya Rally Şampiyonası?
Yani hani şimdi demin sordunuz basında rally sporu ne şekilde ya da niçin destek görmüyor, niçin zayıfladı diye. Şimdi ben düşündüğüm zaman ben WRC'yi de takip etmiyorum açıkçası.
O senin şahsınla alakalı bir şey.
Ben evet kopmuşum yani hani şey olarak kopmuşum demek ki. Yani burada da sorduğunuz zaman hakikaten aynı Begüm gibi ben de yarışlara gitmiyorum. Ne seyirci olarak ne hani faal bir şey olarak yer almıyorum. Aslında tabii çok büyük hata ama ben de fark ettim ki çok azalmış ilgi. Yani bu basında da çünkü sordular hangi kanallarda çıkacaksınız ya da nerede. Söyleyemedim çünkü bilmiyorum bile hani bir program var mı yok mu onu bile açıkçası bilmiyorum. Belki de gerçekten çok eksik olması.
Ama Start galiba benim çocukluğumdan <laughs> beri.
Start var tamam evet.
Can Ünlü ve...
Siz kısa pantolonla gezerken biz bu
<laughs>
Aynen öyle.
programı yapıyorduk.
Ben o çok net hatırlıyorum yani. Ben 89'dan beri işin içindeyim ama sizin tabii o kadar net hatırlıyorum ki hani şey böyle arabadan arabaya kasetler verilip yayına yetiştirildiği zamanı hatırlıyorum Start'ın.
1990. Start'ın ilk başlangıcı 1990. Evet demiştim size, nostaljik konuklarla program yaparsak çok nostaljik bir program ortaya çıkıyor. Bu hafta da son derece nostaljik bir program yaptık. Sevgili Zeynep Merkit ve Begüm Özkan'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu hafta sonu yapılacak olan Yeşil Bursa Rallisi'nde her ikisine de başarılar diliyorum. Eğer bayanlar şampiyonu olursanız sizi bir kez daha
Olamayız ki.
Konuk edeceksiniz değil mi?
edeceğim. Pardon, bayanlar kupasını kazanırsanız.
Kupası alırsak. O
Ay çok teşekkür ederim.
Özür dilerim.
şampiyonluk Burcu'nun evet.
Çünkü sevgili Burcu Çetinkaya bu sene de şampiyonluğunu ilan etti.
Evet.
Onu da buradan kutlayalım. Ama zorlu rakipler geliyor.
Evet ayrıca çok çok
Duysun.
İnşallah.
kutluyoruz onu çünkü bu şekilde herhangi bir spora asılmak bile bence gerçekten yürek ister.
Evet.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Ben ayrıca size de teşekkür ediyorum. Hakikaten yıllardır Start'ı harika bir şekilde sunduğunuz <laughs> ve yaptığınız için ve böylece gençlere ulaştığınız için ayrıca da teşekkür ediyorum. Yani biz gelip geçiyoruz <laughs> ama hani Start duruyor.
Yok yok.
Hakikaten böyle bir gerçek var.
Hep birlikte de Start olduğu sürece, devam ettiği, yaşadığı sürece bizler de hep birlikte burada olacağız.
Beraberce gidiyoruz.
Evet.
Peki.
Tekrar Japonya'ya dönüyoruz. Programı bir kez daha tekrar edeyim. 28 Eylül Cuma günü Türkiye saatiyle 4-5.30 serbest antrenman turları 1, 8-9.30 serbest antrenman turları 2, 29 Eylül Cumartesi günü ki arkadaşlar o gün Bursa'da start alacaklar. Türkiye saatiyle 05.06 serbest antrenman turları 3, saat 8 sıralama turları, 30 Eylül Pazar günü büyük yarış saat 7.30'da Japonya Grand Prix'si yayıncı kuruluştan izlemenizi tavsiye ediyorum. Son derece keyifli geçeceğini umuyorum. Öncelikle konuklarıma teşekkür ediyorum. Bir kez daha
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
geldiniz. Programımıza çok güzel renk kattılar. Pespembe bir program oldu bayanlar sayesinde. Daha sonra öncelikle sponsorumuz her hafta olduğu gibi Vodafone'a, yayında, yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hoşçakalın efendim.